Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Profesör Doktor Sayın Burhanettin Duran'ı kürsüye davet ediyorum.
Kurum ve kuruluşlarımızın sayın yöneticileri, yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana Netanyahu ve katliam şebekesi altmış dört binden fazla Filistinliyi öldürdü. yüz elli bin kişinin yaralanmasına neden oldu ve iki milyonu yakın insanı da zorla yerinden etti. Yardım dağıtım noktalarında masum insanlara defalarca ateş açtı ve açlığı bir soykırım aracı olarak kullandı. Filistinli bebeklerin kundaklarını kefene dönüştürdü. Bu gidişat bütün insanlığı derinden yaralıyor. Ez cümle soykırım uygulamaları ve zorbalıklarıyla İsrail'in insanlığı sınamadığı bir alan kalmadı. Bununla da yetinmedi, bölge ülkelerine yönelik egemenlik ihlalleriyle, saldırılarla krizi ve kaosu derinleştirme maksadını açıkça ortaya koydu. Yemen, Lübnan, Suriye, Tunus ve İran'ın ardından İsrail geçtiğimiz hafta Katar'a da saldırarak müzakere için Doha'da bulunan heyeti hedef aldı. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Uyguladığı soykırım ve yayılmacılık ile küresel ve bölgesel barış için bir tehdit olan bu yapı karşısında uluslararası toplum artık harekete geçmek zorundadır. Sevgili misafirler, şunu açıkça söyleyeyim. Dünyanın artık bir İsrail sorunu vardır. Uluslararası hukukun üzerinde hoyratça tepinen, düzenden değil kaostan beslenen ve bölgemizdeki düzensizliğin ve istikrarsızlığın bizatihi kaynağı haline gelen yıkıcı bir rejime dönüşmüştür İsrail. Saygıdeğer katılımcılar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemiz ilk andan itibaren Filistin'in, Gazze'nin, hakkın ve hakikatin arkasında durmuş ve tüm mekanizmaları harekete geçirmiştir. Dün olduğu gibi bugün de Gazze'de kalıcı ateşkesin sağlanması, insani yardımların bir an önce ulaştırılması ve bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğü haiz bağımsız bir Filistin devletinin hayata geçirilmesi en önemli önceliklerimiz arasında yer almaktadır.
Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu başta olmak üzere uluslararası her toplantıda, ikili görüşmelerinde ve telefon diplomasisinde hep Gazze'yi merkeze almıştır ve İsrail'in zulmünü durduracak diplomasiyi canlandırmaya, güçlendirmeye gayret etmiştir. Geçtiğimiz pazartesi günü İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi Olağanüstü Zirvesi Katar'ın çağrısı ve Türkiye'nin desteğiyle Doha'da toplandı. Sayın Cumhurbaşkanımız burada da gerçekleştirdiği hitaplarında diplomatik gayretlerimizi İsrail'e yaptırım uygulamalarının artması için yoğunlaştırılmalı, yoğunlaştırmalıyız mesajını verdi. Doğrusu bu orada verilen en güçlü mesajdı. Türkiye olarak bir yandan yoğun diplomasi faaliyetleri yürütürken öte yandan insani yardımlar konusunda da üstün gayret sarf ediyoruz. AFAD, Türk Kızılayı, Türkiye Diyanet Vakfı gibi devlet kurumlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımız sahadaki tüm engelleme ve zorluklara rağmen Filistinlilere çağrı olmak için seferber olmuş durumda. Yaklaşık iki yıldır süren bu soykırımda Türkiye olarak Gazze'ye yüz bin tondan fazla insani yardım ulaştırdık. Türkiye'nin yardımları Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere yardım ve Bayındırlık Ajansı'na verdiği destekler kırk milyon doları aştı. Ama burada üzülerek belirtmeliyim ki Gazze'ye yapılan yardımın ihtiyaç sahiplerine ulaşmasının önünde ne yazık ki hala ciddi engeller bulunuyor. İsrail insani yardım mekanizmalarını işlemez hale getirmek için barbarca tavrını sürdürüyor. Uluslararası toplumun tutarlı ve etkili bir insani yardım rejimi tesis etmesi artık ertelenemez bir sorumluluktur. Değerli misafirler, ülkemizin yoğun çalışmalarıyla eşgüdüm içinde bizler de başkanlık olarak Filistin'in iletişim cephesindeki mücadelesini desteklemek ve haklı sesini yükseltmek için mücadeleye devam ediyoruz. Şunu net bir şekilde ifade etmek isterim. Kalbin idraki sızıdır. Küresel vicdanı harekete geçirecek olan da budur. Söz konusu olan Gazze ise, Kudüs ise bu artık bir sızı değil, bir sancıdır, bir kalp ağrısıdır. İsrail'in zorbalığını, Filistin'in uğradığı haksızlığı, özetle zalimi ve mazlumu en net şekilde ortaya koyuyoruz. Dünyanın vicdanının İsrail'den daha büyük olduğunu görüyoruz, biliyoruz ve şükürler olsun ki uluslararası toplumda giderek büyüyen çok haklı bir tepki var. İsrail'in soykırımının durdurulması gerektiği yönünde güçlü bir tepki var.
Bu anlamda küresel vicdanda İsrail çoktan mahkum oldu. Bunun tarihte notunu düşüyoruz. Medya olarak, iletişim yapıları olarak bunun tarihe notunu düşüyoruz. Bir inanıyorum ki yarın İsrail soykırımcılığının ispatlanmasında bu çabalar en büyük katkılardan birini sunacaktır. Şurası net. İsrail rejimi soykırım suçundan asla kaçamayacaktır. İletişimin tüm araç ve yöntemleriyle, tüm platformlarda, tüm içeriklerle Gazze'nin dünya gündeminde kalması için yoğun çaba sarf ediyoruz. Soykırımcı İsrail'in iki yüz elliden fazla dezenformasyonunu ifşa ederken, küresel medyada iki yüzlü yaklaşımları göz önüne sererken, dergilerimizde Filistin özel sayısı çıkarırken, olağanüstü toplantılara ev sahipliği yaparken, sempozyumlar, sergiler, basın turları düzenlerken ve dünyanın dört bir yanında paneller ve programlar gerçekleştirirken bir vicdan hareketine öncülük ettiğimizi biliyoruz. Bu çabamızda yalnız değiliz. Birçok ülkede, İspanya'dan dünyanın diğer birçok köşesine kadar tüm dünya bu haklı tepkiye katılıyor ve uluslararası toplum devletlerini, liderlerini baskı altına alıyor. Bugün gerçekleştirdiğimiz panel Türkiye'nin bu konudaki hassasiyetini gösteren somut çıktılardan birisidir. Malum olduğu üzere biz İletişim Başkanlığı olarak, T R T olarak, Anadolu Ajansı olarak ve tüm medyamız, tüm Türk medyası Filistin konusunda başarılı bir sınav verdik. Ülkemizin haber ekipleri sahada şiddete ve engellemelere maruz kalmalarına rağmen Filistin davasını ortaya koymaktan, Gazze'deki soykırımı insanlığın gözlerine taşımaktan geri durmadı. Girişte gördüğünüz T R T Haber kamerası Gazze'de İsrail'in barbarlığı sonucu kırılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği üzere İsrail güçleri basın mensuplarının hakikate ayarlı kameralarını kırmış olsa da hakikatin ortaya çıkmasına engel olamamıştır. T R T Haber yirmi binin üzerinde Gazze haberini ekrana taşırken T R T World yayınlarının yüzde elliden fazlasını Filistin ve Gazze'ye ayırmıştır. Uluslararası dijital platformlar Filistin konulu yapımları sansürlerken ülkemizin uluslararası dijital platformu tabii Filistinlilerin Öyküleri başlıklı bir bölüm açmıştır. Anadolu Ajansımız bölgeden on üç farklı dilde yaklaşık yüz kırk dört bin haber geçmiştir. Tanık ve kanıt kitaplarının yanı sıra iki yüz bin fotoğraf ve on beş bine yakın video kamu vicdanına sunulmuş hem de uluslararası mahkemelerde delil olarak yerini almıştır.
Ayrıca İletişim Başkanlığı olarak İsrail'in Gazze'de sistematik olarak katlettiği gazetecileri konu alan bir kitap çalışmasını da bitirmiş bulunuyoruz. Bu kitapta görüleceği üzere İsrail tek amaçları bölgede yaşanan gerçekleri dünyaya duyurmak olan üç yüze yakın basın emekçisinin hakikatini susturmak için, onların sergiledikleri fotoğrafları, bilgileri susturmak için bilerek ve isteyerek katletmiştir. Sırf bu örnekler bile Gazze'deki soykırımın dünyaya duyurulmasında Türk medyasının bir lokomotif görevi gördüğünü ortaya koymuştur. Değerli katılımcılar, medyamızın Gazze hassasiyetini bu şekilde ortaya koyarken ne yazık ki aynı şeyleri dünya medyası için söyleyemeyeceğim. Batı merkezli kuruluşların coğrafyaya göre değişen, etik dışı, taraflı ve kasıtlı yayıncılık anlayışına sahip olduğunu tespit etmek zorundayız. İsrail'in Gazze'ye attığı bombalara konvansiyonel ve dijital medya sahasında yalanlar, bilgi karartması ve dezenformasyon kampanyaları eşlik etmektedir. Böylece hakim anlatıyı kontrol altında tutmaya çalışan İsrail bu alanda asimetrik yöntemlere başvurmaktan da geri durmamaktadır. Öyle ki bugün bir dijital tahakkümden, o dijital tahakkümün algoritmalarından bahsetmek mümkündür. Medya araçlarını ve dijital ortamı büyük ölçüde kontrol altında tutan güçler, izinsiz topladığı verileri analiz ederek bireyleri kendi biçimlendirdiği içeriklere yönlendirmektedir. Bu yolla bir yandan toplumsal algı şekillendirilirken bir yandan da İsrail'in bir savaş suçlusu olduğu gerçeği algoritmik olarak sansürlenmektedir. Zalimle mazlum arasındaki mücadele bu veçesiyle medya platformlarında sürmektedir. Bu anlamda küresel medya alanını hakikat mücadelesinin bir cephesi olarak görüyoruz. Kendi iletişim ve medya ekosistemimizi buna göre daha da güçlendiriyoruz. Kıymetli katılımcılar, küresel medya alanındaki bu anlatı çatışması sürerken vicdan sahibi toplulukların az önce söylediğim gibi sesi daha da gür çıkmaya başladı. Bu oldukça memnuniyet verici bir husustur. İsrail'in Filistin halkına yaşattığı akıl almaz zulüm her yerde artık protesto ediliyor. Vicdan sahibi milyonlar yaşadıkları şehirlerin meydanlarında Filistin bayraklarını dalgalandırıyor. Sivil inisiyatifler Gazze ablukasını kırmaya çalışıyor. Binlerin katıldığı konserler, spor müsabakaları, kültürel faaliyetler bir anda İsrail'in güçlü biçimde kınandığı mecralara dönüşüyor.
Ve soykırımcı İsrail rejimini açıktan ya da dolaylı biçimde destekleyen siyasiler vatandaşlarının vicdani tepkileriyle yüzleşmek zorunda kalıyorlar. Çok şükür ki bizler Türk milleti olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kenetlenmiş bir şekilde Filistin davasını savunuyoruz. Türkiye olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bu zulmü asla meşru görmeyecek, normalleştirmeyecek ve yakın bir gelecekte hesabının sorulması için yapılan bütün girişimleri destekleyeceğiz. Dolayısıyla Türkiye olarak insanlığın turnusol testi olan Gazze konusundaki net tavrımızı ortaya koyuyoruz ve uluslararası toplumu bir kez daha Gazze'de yaşananlara dur demek için harekete geçmeye davet ediyoruz.